Birisinin selamını getirdim. Tahmin edin kimin selamını getirdim? Evet, o zaman sizden Cumhurbaşkanımıza şöyle kocaman bir alkış istiyorum. Bu alkışları biraz daha yükseltelim ki belki Ankara'dan duyulur. Evet. Siyaset ne için var? Hizmet için var. Hepimiz hizmet için bu işin bir tarafından tutuyoruz. Başta kim var? Türkiye'nin lideri, dünya lideri olan, bu yüzyılda konuşulan, belki önümüzdeki yüzyılda konuşulacak olan Recep Tayyip Erdoğan var. Biz de hepimiz gururla şu tabloyu söyleyebiliriz, şunu söyleyebiliriz. Diyebiliriz ki biz onunla birlikteydik. Biz onunla beraberdik. Biz onunla beraber Recep Tayyip Erdoğan'ın mesai arkadaşlarıydık. Kim bunu söyleyecek olan? AK Parti'nin üyesi olan her bir birey Recep Tayyip Erdoğan'ın mesai arkadaşıdır. Hangi görevde olduğumuzun hiçbir önemi yok. Görevler gelir, geçer. Son 15 senedir benim de çok önemli bir görevim olmadı partide ama hep partinin bir bireyiydim. Partide ne görev verildiyse yaptım. İşte bugün de Ankara'da görevimizi aldık. Görevimizi 3,5 yıldır ifa ediyoruz. Elbet Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği kadar ifa edeceğiz. Ondan sonra da görevimiz bittikten sonra tekrar en şerefle taşıdığımız görevimiz AK Parti üyeliğimize gururla, onurla taşımaya ve AK Partimiz için, haklı davamız için çalışmaya devam ediyor olacağız. Tabii ki bütün partiler hizmet için var. Ama biz şunu söylüyoruz. Diyoruz ki ya 4 tane şeyimiz var. Sayın Cumhurbaşkanımız ne diyor? Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. 4 tane unsur var. Bunun etrafında toplanan herkesin başımızın üstünde yeri var. Yani herkesi biz Cumhur İttifakı'na, bütün siyasi partileri davet ediyoruz. Niye? Çok basit bir şey var. Yani eğer vatanı bölmek istemiyorsak tek vatan diyeceğiz. Tek millet diyeceğiz. Yani tamam etnik ayrılıklar olabilir ama tek bir millet çatısı altında buluşacağız diyoruz. Yani bunları hepsini ama hepsini bir noktada bu dört unsuru topluyor olmamız lazım. Bir noktada bu dört unsur toplandığı sürece Cumhur İttifakı'nda herkese yer var diyoruz biz. Allah'a binlerce şükürler olsun. Hakikaten çok hizmet etmiş bir iktidarız.
Normal zamanıyla, felaketiyle. Rabbim güzel günlerde buluştursun. Bugün güzel bir gün için geldik. Orman Bölge Müdürlüğümüzün açılışı için geldik. Yazın maalesef ülkemiz hem orman yangınları hem sellerle, felaketlerle karşı karşıyaydı. Güzel günde güzel şeyler konuşmak için bir araya geldik. Ama şunu da ifade etmek isterim. AK Parti ve özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın gösterdiği erk sayesinde bugün devlet değişmiştir. Devletin vatandaşa bakış açısı değişmiştir. Devletin vatandaşa götürdüğü hizmetin kalitesi farklılaşmıştır. İzmir depremi bundan 2 sene önce, memleketin biliyorsunuz, deprem oldu, 1,5 saat içerisinde depremin olduğu noktadaydık. Birkaç gün tabii ki çalıştık. Bakanlarımız geldi, Cumhurbaşkanımız geldi. Neredeyse kabinenin hepsi orada toplandı. Yani bu artık bizim için bir standarda dönüştü. Sayın Cumhurbaşkanımız birebir bir yangın olsa atlayıp geliyor. Deprem olsa atlayıp geliyor. Allah bin defa razı olsun. Ve devlet en tepeden artık işin birebir götürülmesine bürokratı da alıştırdı, vatandaşı da alıştırdı. 2-3 gün çalıştık İzmir'de, sahada. Kayıplarımız oldu. İşte onların cenazelerine katıldık. Bir yandan da depremin yaralarını sarmak için çalışıyoruz. Oturduk. Orada bizim ilçe belediye başkanlarımızdan bir tanesi, Kınık Belediye Başkanımız dedi ki, Sayın Bakanım sana bir teşekkür etmek istiyorum dedi. Niye dedim? Ben dedi 20 yıl evvel dedi Dinar depremzedesiydim dedi. Evet dedim. Biz dedi 20 sene evvel dedi Dinar'da deprem olduğu zaman biz aşağı yukarı 20-25 gün sonra ilk defa devlet ekmek arasında pilav verdi bize dedi. Ve biz mutlu olduk dedi. İlk defa 20 gün 25 gün sonra ekmek arasında pilav verdi, biz mutlu olduk dedi. Ama dedi siz buraya geldiniz, 1,5 saat sonra müdahale ettiniz. Akşamında onlarca tezgah kuruldu, yemek dağıtıldı, çadırlar kuruldu, ondan sonra sistem çalıştı. Yani artık devlet çalışıyor dedi. 1,5 saat sonra buraya geldin dedi. Biz gene 20-25 gün sonra kahverengi takım elbiseli bir müsteşar yardımcısı geldi dediler. Mutlu olduk. Onu da okulun bahçesinde olduğunu söylediler. Uzaktan 100-150 metreden gösterdiler. Biz mutlu olduk dedi. Yani bu AK Parti ve Recep Tayyip Erdoğan iktidarında bu işin çok ciddi bir şekilde değiştiğini gösteriyor. Bu çıtanın da artık yükseldiğini gösteriyor. Ve bu çıtanın yükselmesi demek artık vatandaşın beklentisi eski Türkiye'deki gibi, yani vatandaşına bakmayan, ondan sonra bir sıkıntı yaşadığı zaman dönüp bakmayan bir iktidar değil, vatandaşına hizmet götüren. Hele ki felaketlerin olduğu dönemlerde Felaketler yaşanabilir, kayıplar da yaşanabilir ama önemli olan vatandaş yaralarına sarıldığı anda yöneticilerine bu işin başında olmasını istiyor. Peki bu son dönemde neyle karşı karşıya kaldık? Allah daha büyük felaketlerden esirgesin. Kar. Biz tabii ki kar yağdıkça seviniyoruz. Çünkü niye? Toprağa değiyor kar. Toprağa nüfuz etmesi zaman alıyor. Yağıp hızlı geçen bir yağmurdan çok daha etkili. Biz tarım adına seviniyoruz ama bazı zorlukları da oluyor bunların. Bu zorluklarla mücadelede özellikle şehirlerde bunların mücadelesinin yapılması lazım. Ama şimdi ağalara bakıyorsun, ağalar birisi depremde kayak yapıyor. Ondan sonra ötekisi selde tatil yapıyor. Ondan sonra diğeri de karda balık yapıyor. Şimdi bunların hepsi aslında aynı adam. Yani İstanbul'daki zat. Bir bunun benzeri de İzmir'de var bizde. Yani bunların derdi hizmet falan değil. Yani elbet problemler yaşanabilir ama problem yaşandığı anda sen vatandaşının yanında ol, kar küreme araçlarının yanında ol, bir şeyleri koordine etmeye çalış. Elbette eksikler de olabilir, olacaktır da. Yani bu beklenmedik bir olay. Ama vatandaşın yanında olduğunu hissettirmen lazım. Bunu henüz daha çözemediler bunun şifrelerini. Aslında çözdüler ama bunların hizmet gibi bir niyeti yok. Efendim elçiyle yemeğe gittim. Efendim elçiyle işim vardı filan. Yani olabilir. Randevun da olabilir. Önceden verilmiş bir randevun da olabilir. Oturursun dersin ki Sayın Büyükelçim, şu an İstanbul için, vatandaşlarımız için, hemşerilerimiz için çok önemli bir durum var. Sizinle olan randevumuzu birkaç saat erteleyelim, birkaç gün erteleyelim, birkaç hafta erteleyelim dersin, geçer gidersin. Yani ama öncelik vatandaşa hizmet olmayınca maalesef maalesef böyle oluyor. Yani felaketlerin üzerinden ben siyaset yapmayı seven bir insan değilim. Ama felaketler olduğunda vatandaş yöneticilerini başında görmek istiyor. Ama maalesef başta CHP olmak üzere bunlar da vatandaşa hizmet edecek ne göz var ne de başka bir şey. O yüzden biz parti olarak evet bazı eksiklerimiz olabilir. Bugün dünyada yaşadığımız gündem hakikaten farklı bir gündem. Yani tüm fiyatların arttığı, işte gelişmiş ülkelerde dahi dediğimiz yüzde senelerdir, 30 senedir belki %1'i geçmeyen enflasyondan olan ülkeler enflasyonları %8'lere, 10'lara, 15'lere çıkmış vaziyette. Ve hepsi bir şok dalgası içerisinde. Tüm emtialardaki fiyatlar artmış, gıda fiyatları artmış, tarımda fiyatlar artıyor ve fiyatları kontrol etmekte tüm ülkeler zorlanıyor.
Bunların tabii ki etkilerinden Türkiye'nin ari olmasını bekleyemeyiz. İşte bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi ağzımızdaki henüz terk edemediğimiz bu maskeler. İnşallah ben umut ediyorum ki birkaç ay içerisinde bu maskelerden kurtulabilirsek, umut ediyoruz tabii ki. Ben dünyada da özellikle bu alıp başına gitmiş olan fiyatların biraz daha durulacağını, biraz daha normalize olacağını, biraz daha normale döneceğini düşünüyorum. Biraz tamamen normale dönmesi belki zaman alacaktır. Ama şu an itibariyle bununla ilgili problemler yaşadığımız açıktır. Ama özellikle sabit gelirliye ve dar gelirli vatandaşlarımıza yönelik de Sayın Cumhurbaşkanımızın gerek asgari ücretin yükseltilmesi, gerek memur maaşlarının yükseltilmesi konularında atmış olduğu adımlar şimdilik bu konuda teşkilatlarımızın elini rahatlatmış gözüküyor. Elbette gıda fiyatlarıyla mücadele, zamlarla mücadele ve bunların da normalize edilmesi konusunda hep birlikte gayret sarf ediyor olacağız ama çare yine bizde arkadaşlar. Yani bizden başka ortaya çare koyacak kimse yoktur. Bizden başka çözümü koyacak yoktur. Bizden başka da maalesef başka iş yapacak icracı bir Türkiye'de bu işi alıp dört başı mamur götürecek maalesef kimse yoktur. Şimdi muhalefeti dinleyin. Muhalefet diyor mu ki ya siz hastane yaptınız, biz daha fazla hastane yaparız. Siz yol yaptınız, biz daha fazla yol yaparız. Efendim siz 130 tane baraj yaptınız son 3,5 senede. Biz 130 değil 260 tane baraj yaparız diyor mu? Hayır demiyor. Çünkü bunların derdi bir şey yaparız ederiz değil. Böyle bir iddiaları da yok zaten. Bunların derdi sadece konuşmak, sadece var olanı kötülemek ve bu bizim yani AK Parti'nin veya Cumhur İttifakı'nın başarısızlığı üzerinden biz acaba gün ola da bir gün iktidara gelir miyiz? Böyle bir bakış açıları olduğu için bu millet bunlara 20 senedir anahtarı vermedi. İnşallah bir 20 sene daha bunlara anahtarı vermeyecek. Ama kimin sayesinde? Teşkilatlarımız sayesinde. Kimin sayesinde? Recep Tayyip Erdoğan'ın mesai arkadaşları sayesinde. Kimin sayesinde? Milletvekilimiz. Kimin sayesinde? İl başkanımız sayesinde. Sizler burada siyaseten önce parti içerisinde bir olacağız. Sonra Cumhur İttifakı'nda yine bir olacağız. Ve çok sıkı bir takiple inşallah önümüzde iki tane seçim var. Zaman su gibi akıyor işte. 2018 dündü. Bugün 3,5 sene geride kaldı. Seçime 1,5 yıldan daha az bir zaman kaldı. 1,5 yıl içerisinde önümüzde 2023'te Sinop'ta bir seçim olacak. 2024'te tekrar yerel seçimler için buraya geliyor olacağız. Yerel seçimler için buraya geldiğimizde 2023'ten zaferle çıkmış olmamız lazım. Ve yerel seçimlerde de artık Sinop'un merkezini de, evet birçok ilçemiz bizde ama Sinop'un merkezini de artık AK belediyecilikle, gönül belediyeciliğiyle de mutlaka tanıştırıyor olmamız lazım. Bir defa burada Sinop'ta AK belediyecilikle Sinoplu kardeşlerimiz tanışırsa bundan sonra da bu işin devamı gelir diyoruz. Bunun için ben sizlerden bir söz istiyorum. 2023 için çalışmaya var mıyız? Varız. 2024 için 23'ten sonra çalışmaya var mıyız? Bu teşkilatlar olduğu sürece inşallah Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında dimdik duran, kaya gibi duran bu teşkilatlar olduğu sürece bu milletin de sırtı yere gelmez inşallah. Bu duygu ve düşüncelerle ben hepinizi tekrar sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Var olun, sağ olun, var olun.
Evet, bizler de Sayın Bakanımıza hem teşrifleri için hem de bugün Sinop'umuzda bizlere armağan ettiği birbirinden değerli hizmetleri için şükranlarımızı arz ediyoruz.
Geliyor bakan Bey, çıkalım hemen.
Sayın Bakanımız son ziyaretini il başkanlığımıza yaptılar. İlerleyen saatlerde Sinop'umuzdan ayrılacaklar. Tekrar kendilerine teşrifleri için teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarımızla birlikte.